Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG'ye devam ediyoruz bugün. Hala bu oyun adını öğrenmedim. Ama üşeniyorum yani, zaten PUBG'yi çok oyun şey dışı oynamıyorum. Video dışı. O yüzden.
Reloading.
Adam beni alacak oğlum. Ya! Aa, daha maç başlamamış. Ben de bildiğin çatışıyorum ya.
Team match, let's go.
Allah Allah, neyse. Şimdi başlayalım. Vay şerefsizler, nereye çıkmışlar?
Blue team has scored for the first time!
Bana yer mi lan? Yer mi lan? Şimdi yedi ama az önce yemez. Şuraya gidelim gidelim gidelim. Tak tak.
Cover me.
Ya arkadaşlar, bunların silahları daha iyi. Adam öldürüyorlar dakika anında. Sonra bize hava yapıyorlar. Zaten ben bu oyunda acemiyim arkadaşlar yani. İddiam yok, ben daha iyi oynuyorum, mükemmel oynuyorum diye.
Kill.
Oynayabildiğim kadar oynuyorum ben de. Yapacak bir şey yok. Benim kilimi çaldı. Belki ben onunkini çalmaya çalışmışımdır. Arkadaşlar nasıl vuruyor ya? Şu adam var ya, çok tehlikeli. Ona yaklaşmamak lazım. Oha oha arkadaşlar, gerçekten.
Target down.
Çok sıkıntı. Sıkıntı, çok sıkıntı.
Killing spree for the red team!
Bak, doğdukları an öldür. Han han han. Ödüm patladı.
Expired. Dead.
Arkacı. Pis arkacı. Oğlum oğlum. Şuradan.
Clear.
Yine arka. Arka değil de aslında bu. Bayağı bodoslama vurdu adam beni. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam. Maça devam. Kim alacak ya? Kazanmak istiyorum bu maçı.
Kill.
Üstümden vurdu adam beni. Ben nasıl vurayım seni ya? Gel babana gel.
The red team doesn't have a lot of time left.
Arkadan vurdu direkt adam şak diye. Mermiyi gözüme sokup vurdu.
Reloading.
Ya bu da herkesi öldürüyor. Kill kalmıyor bize. Ya ben hangi birinizi vurayım?
Target down.
Killing spree for the blue team.
Sana ikisini de vurdum lan. Nasıl yaptım lan ben onu? Ama birini başka bir vurmuş olabilir. Emin değilim.
Dead.
Bak şu da çok iyi ama. Belki bir tane kostümlüsüz olabilir ya. Çünkü bota benzemiyor. İyi oynuyor. Ya da ben kötü oynuyorum.
Kill.
Ama yani çok da kötü oynuyorum diyemem ben kendime ya. Öldürdü. Arkadan öldürmüş. Ben de önden vurdu sanıyorum adam gibi. Herkes almaya başladı ya. Bir bende yok. Ya yine arkacılık yaptı ya. Bu arkacılardan nefret ediyorum ama ben yaparken iyi, sıkıntı yok.
Cover me. Kill. Nice shot.
Ya yine mi tabanca?
Blue team victory.
Victory de ya. Son tabancada kalmıştık. Ne yapalım? Yine de Victory'yi aldık arkadaşlar. Bu adam şey yapmış. Devam et. Neyse arkadaşlar. Tamam diyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Lan. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz istediklerinizi. Görüşürüz. Bay bay.